İlişkilerden kastımız aslında sadece partner ilişkisi değil, arkadaşlık ilişkisi değil. Aynı zamanda bir de kardeşlik ilişkisi var. En uzun süren ilişki aslında. Aynı rahmi paylaştığımız, aynı anne babayı paylaştığımız, bazen aynı odaları paylaştığımız, aynı kıyafetleri, aynı defterleri paylaştığımız bir kardeş ilişkimiz var. Bununla ilgili de ne söylemek istersiniz? Biraz bu ilişkiyi bize anlatabilir misiniz?
Ne güzel dedin. Hayata dair en yakın, en uzun ilişkisi kardeş ilişkisi. Anne babamız tabii hepsine ömür versin. Bir gün vefat ediyorlar ama kardeşlerimiz devam ediyor. O yüzden en uzun ilişki diyoruz. Ve bu en uzun ilişkide dönüşümlü bir de ilişki. İşte anne karnında karındaş olduğumuz dönem farklı bir hat. Erken çocukluk dönemi, bebeklik döneminde farklı bir hat. İlkokul dönemi, orta çocukluk döneminde ayrı bir hat, gençlikte ayrı bir hat. Böyle her bir dönemde kardeşin bizim hayatımızda önemli ve değerli bir yeri var.
Hem rolleri önemli, hem o rollerin getirdiği eylemler bizim için önemli, değil mi?
Hı hı.
Abi, abla olmak ya da beraber ikiz olmak.
Roller kadar en çok belirleyen duygular bu ilişkide. Duygular çok inişli ve çıkışlıdır kardeş ilişkilerinde. Ve o inişli çıkışlı hali dengede tutabilmek. Bazen çocukken o çok iniş ve çıkışı yaşarız. Bazen çocukken bunu yaşamayız, genç yetişkinlikte yaşarız. Ama kardeşimizle ilgili duygusal anlamda muhakkak bir yerde test ediliriz. O duygunun o dengede halini tutmak çok da kolay bir şey değildir.